Survivor All Star'da en kavgacı yarışmacı sizce kim?
Bilmiyorum, bence Yasin yani. Ben Yasin diye düşünüyorum.
Yasin diye düşünüyorum.
Evet.
Neden? Yasin ne yaptı size?
Ya birkaç kere gördüm yani sürekli kavga ediyor ama yani boş yere de kavga ettiğini düşünmüyorum. <laughs>
Yaptığı bütün kavgalar ne, e, haklı mı?
Yok, yaptığı bütün kavgaları izlemedim yani ama gördüklerim yani evet.
Ama izlediklerin hepsinde haklı mıydı? Haklıydı.
Birçoğunda.
Şampiyon kim olur?
Atakan. Atakan diye düşünüyorum.
Atakan.
Atakan ya da Berkan, ikisinin arasında kal.
Birini seçsen.
Atakan.
Neden Atakan?
Daha güçlü geliyor bana. <laughs> Daha güçlü geliyor bana.
Ee,
Daha böyle o şeyi alıyorum ondan, o görüntü yani, o şampiyon görüntüsünü alıyorum.
Berkan'da göçü yok mu?
Hayır var da yani. Niye öyle sorular soruyorsun işte Atakan'la? <laughs> Evet.
Beğendiğinden olabilir mi? Atı beğeniyor mu?
Seviyorum. Yok, seviyorum yani şey karakterini, kişiliğini seviyorum. O yüzden.
Peki oy verirken karakter kişiliğe mi veriyorsun yoksa performans mı?
Ama iyi de oynuyor yani, kötü de değil yani, o yüzden diyorum ya zaten.
Yok hani sana senin için soruyorum. Performansa mı oy veriyorsun yoksa yakışıklılığa mı?
İkisi de, ikisine de oy veriyorum. <laughs> Yakışıklılığından değil zaten. Karakterinden dedim sana abi. Aşk.
Karakter yakışıklılığa mı oy verirsin yoksa başarıya mı?
Başarıya tabii ki ama yani öbürünün de etkisi var yani.
Başarıya. Peki en sevmediğin bir yarışmacı var mı Survivor'da?
Ay Nisa.
Nisa. Peki Nisa çok başarılı olsa?
Yok, ben gene ona, ona yani asla Hayır.
Hani başarıya veriyordun? Verme.
Etkiliyor ya. <laughs> Et, niye şimdi çelişkiye düşürüyorsun sen?
Peki Nisa neden ee, itici buluyor?
Mıy mıy ya, mıy mıy. <laughs> Ne?
Ne mıymıylığı var? Ne, ne mıymıylığı var?
<laughs> E, bayağı mıy mıy yani işte herkes görüyor izliyor. Bebek gibi ya, o ne öyle. Hiç, ı-ı.
Survivor All Star'da en kavgacı yarışmacı sizce kim?
Ee, birincisi Batuhan, ikincisi de Mertcan.
Mertcan, Mert ve Batuhan.
Mert. Evet, onlar aşırı derecede.
Birini seçseniz.
Ee, birincisi Batuhan.
Neden Batuhan?
Batuhan e, aslında kendini dobra gösteren fakat işte pazarlıkçı olan biri. Çok güzel e, oyunculara, çok güzel bize yansıtıyor izleyicilere. E, Mert de e, olduğunu göstermeye çalışıyor ama ne yazık ki olduğu gibi biri değil. Bir de şeyi merak ediyorum, bu Survivor'da Berna'ya olan e, bu tutum niye? E, Evrim çok güzel performans birincisi çıktı. Ona rağmen Evrim'i yazdılar. Hadi eyvallah da Berna en ufak bir şey, aa Berna'cığım yaparsın harika. Berna hiçbir şey yapmıyor ki orada. Berna süs bebeği. Oyuncak bebek. Oraya podyuma çıkmış gibi duruyor ama e, şeylere, e, seyirciye yansıyor bu. Yansıdığı için de Batuhan'ı buradan çok güzel eleştirebilirim. Batuhan e, ortalığı karıştıracak. Birleştirme Partisi'nden sonra da çok büyük olaylar olacak. Batuhan'ın sayesinde Survivor iyi gidecek. Bu gidiş entrikalarla devam edecek gibi görünüyor.
İyi gidecek diyor. Niye Batuhan entrika mı yapıyor?
Evet, çok güzel entrikacı. Harika. Hani kadınlara derler ya dedikodu falan yapıyor diye. Batuhan'ı buradan tebrik ediyorum. Bir numaralı dedikoducusun Batuhan.
Survivor All Star'da en kavgacı yarışmacı sizce kim?
Şimdi kavga iki şekilde bir bakmak lazım. Aslında birinci şekilde baktığın zaman bir fiziksel kavga. Ona zaten izin vermiyorlar. Bir de e, mental olarak bir kavga var. Aslında burada hiç kendini belli etmeyen bir yarışmacı var bence Berna. Bütün takımı birbirine katıyor.
Ondan sonra hiçbir şey yokmuş gibi ne potaya giriyor ne bir yere gidiyor. O şekilde kendi çarkını döndürüyor.
Sizce en kavgacı o mu?
Kavgacı derken takımı bir evet, evet takımı birbirine katan bence Berna.
Olaylara karıştı. Survivor All Star'da en kavgacı yarışmacı sizce kim?
En kavgacı yarışmacı Yasin ve Hikmet.
Birini seçsiniz.
Yasin'i seçerim. Yasin belki kendince haklıdır. Şimdi bütün yedi yirmi dört göremiyoruz ne yaşadığını ama her şeyden bir sorun çıkartıyor ve sesini en çok yükselten yarışmacılardan bir tanesi bence.
Haklı olduğu için çıkartıyor olabilir mi?
İşte haklı da olsa kavgayla son-, çözüm bulmaya çalışıyor. Konuşarak hiçbir şey çözdüğünü görmedik.
Arkadaşlarının moralini bozuyor.
Aynen. Evet.
Motivasyonunu bozuyor.
Bozuyor.
Evet.
Sizin de bozuyor mu moralini?
Bizim sinirimizi çok bozuyor.
Evet aslında
<laughs> Biz ünlüleri tutuyoruz.
evet, biz ünlüleri tutuyoruz.
Barışçıyız biz. Barışı tutuyoruz. Evet.
Barış'ı tutuyorum. Adem'i tutuyorum.
İkiniz de mi barış?
Evet, ikimiz de barışı tutuyoruz.
Evet.
Adem'i de seviyoruz.
Tercih ederim. İkinci Adem'i de seviyorum.
Aynen.
Kaliteli olduğu için.
Nagihan'ı da çok seviyorum. Çok güçlü bir yarışmacı.
Size göre kavgacı kim var?
Orada mı?
Heh.
Ünlülerde.
Kim var sana göre?
E, Bana göre ünlülerde Batuhan biraz çok seviyorum ama çok uzatıyor her şeyi. Çok yani.
Çok kavgaya mı çıkarıyor?
Kavga sorunların şey kapatmıyor yani. Sorunu çözmüyor. Orada başka yok herhalde.
Survivor All Star'da en kavgacı yarışmacı sizce kim?
Ee, aslında hepsi kavga ediyor genelde ama uyumsuz olarak Mert diyorum.
Mert.
Mert, Yasin. Yani Mert şöyle, Mert diyorum.
Bir kişiyi seçseniz.
Mert sürekli bir müdahale, sürekli bir karşı çıkma. Oh, başka bir yok yani.
Aa, hani büyük olduğu için belki abilik yapıyor.
Ya yapıyor da ama sürekli karşı çıkıyor. Tabii karşı taraf, karşı taraftan da olumsuz neticeler alınıyor.
Sizden de alınmış.
Evet, ben yok hani ben sevmediğim değil, seviyorum, seviyorum da hani çok karışıyor. Yasin de aynı şekilde. Yasin de çok konuşuyor. Çok çok konuşuyor. Yani onun dışında bir problem yok. Sadece çok konuşuyor.
Survivor All Star'da en kavgacı yarışmacı sizce kim?
Yani kız olarak bence Evrim, erkeklerden de Yasin.
Birini seçsen.
Evrim.
Neden?
E dediğim gibi sürekli bir kavga, bir kaos ortamı yaratma derdinde bence. Ve hani izlediğim kadarıyla da şu an tek kalmış, arkadaşı falan da yok. Yani benim düşüncem böyle.
Survivor All Star'da en kavgacı yarışmacı sizce kim?
Abi kim biliyor musun? Yok. Şey, Anıl herkese saldırıyor ya.
Anıl.
Aynen. Yasin de çok bağırıyor.
İkisi arasında Anıl mı Yasin mi?
Anıl abi. Herkese boş boş kilitleniyor bile. Saldırgan bir insan. Bence.
Niye durup dururken mi?
Abi mesela orada bağırıyorlar gönüller diye orada birileri, ünlüleri kilitleniyor durduk yere.
Amacı ne peki bunu yaparken?
Abi açlık, sinir işte.
Ondan dolayı. En kavgacı Anıl diyorsun.
Aynen. Aynen.
Şampiyon kim olur?
Atakan.
Survivor All Star'da en kavgacı yarışmacı sizce kim?
Abi Survivor All Star'da en kavgacı yarışmacı. Şu an Atakan gibi gözüküyor abi.
Atakan.
Aynen, Avatar Atakan gibi gözüküyor.
Ne yapıyor? Ne kavga ediyor?
Ya abi adam eee şeyci, Muay Thai'cı, yani kavgayı bilen bir insan. Şimdi daha doğrusu Adem de öyle. Adem de boksçu olduğu için. Perviz öyle abi. Şimdi herkes birbirinden daha atık, daha istekli. O yüzden abi ben Atakan'ı görüyorum şu an.
En kavgacı o.
Aynen, en kavgacı şu an Atakan.
Şampiyon kim olur?
Şampiyon abi eee, ya Berkan olur ya da Atakan olur abi, ikisinden biri.
Atakan. Senin favorin kim?
Atakan abi.
Ama kavgacı diyorsun.
Kavgacı abi adam.
E, hoşuma gidiyor diyor.
Aynen abi, hoşumuza gitti.
Niye kavga edenler iyi mi?
Kavga edenler iyi değil aslında abi ama eee, ya biz de öyle biz de öyle ya, öyleyiz abi şu an.
E, tutuyor.
Yani biz de spora gittiğimiz için, kulübe gittiğimiz için.
Eskiden de Tur abi çok kavga ediyordu.
Aynen abi.
Kimi tutuyordu?
O Tur abi bir yandan, aynen Tur abi bir yandan daha hızlı.
Yani sen hep kavgacıları tutuyorsun o zaman.
Aynen abi, biz kavgacılarız.
O zaman bu bir taktik.
Aynen abi. <laughs>
Sizin var mı böyle? Var mı yorum?
Yok abi.
Makerin oğlum.
En kavgacı kim var?
Şu an Atakan abi benim gözümde.
Sana da Atakan.
Şu an son Atakan.
En kavgacı.
Aynen abi.
Kimle kavga ediyor?
Kimle kavga ediyor? Derken Atakan abi, kimse etmiyor.
Ya Atakan şu an kimseyle kavga etmiyor.
Peki senin favorin kim?
Atakan abi.
Kavgacı olduğu için mi?
Aynen abi.
Sen de Survivor'a girsen kavga ederim diyorsun.
<laughs> Ederim abi.
Eder misin?
Kişilere bağlı abi. Karşı taraf bağlı. Karşı taraf
Karşı tarafında kim olsa kavga edersin.
ya, fark etmez abi, herhangi bir kişi yani.
Yani kim olsa ederim diyor.
Aynen.
Yeter ki yapıl olmasın. <laughs>
Aynen öyle.
Survivor All Star'da en kavgacı yarışmacı sizce kim?
En kavgacı yarışmacının Yasin ve Yunus Emre olduğunu düşünüyorum. Yunus Emre elendi ama. O yüzden Yasin kaldı bir tek geriye.
Neden Yasin?
Mizacı öyle onun ya. O öyle. Direkt insan olarak kendi şeyinden özünde öyle bir insan.
Seviliyor mu?
Evet, ben seviyorum.
Ama kavgacı.
Evet. Kavgacı olmasını da çok seviyorum.
Kavgacı olsa iyi mi? Seviyorsun.
Evet.
Şampiyon kim olur?
Şampiyon, şampiyon Nagihan olur.